Tamam, süper. Dur deneyelim bakalım. Tamam o zaman. Ya buranın açısıyla buranın açısını ayarladıysak. Ya ben montsuz çekinecektim ama galiba üşüyeceğim. Bugün soğuk birazcık. Hazır mıyız? Evet arkadaşlar, My Classic Garage'dan hepinize merhaba, hoş geldiniz. Bu hafta Selçuk Ustam'la bayağı bir cebelleş olduk. Ya gerçekten bir projeyi yaparken bu işin motor kısmı oldu, kaporta kısmı oldu, her birisi ayrı zordu. Ama kokpit kısmında gerçekten zorlanıyoruz diyeceğim, çok doğru kelime olmayacak. Gerçekten tam karar veremiyorum yani bir şeyleri yapıyoruz, bozuyoruz. Ustacığım biz buradan başlayalım, şuraya bir gelelim. O biraz yamuluyor da o yüzden onu istemedim ya. Tabii bunları yaparken de çamur kullanıyoruz, poliüretan köpük kullanıyoruz, model hamurları kullanıyoruz. Birazcık böyle geleneksel yöntemlerle gidiyoruz ama doğru olanı da bu diye düşünüyorum. Selçuk Ustam'la çok keyifli vakitler geçiriyorum bu arada tabii ki. İyi bakalım Selçuk Ustam. Bence burası şekillenmeye başladı bile. Ne oldu?
Bana göre sıkıntı yok. Ben her türlü otururum.
Ne oldu? Ne oldu? Yürüteceğim diyordun arabayı. Ya biz bak şöyle bir şey yapacağız. Şu mesafe dar mı değil mi bir ona bakacağım şimdi de. Ya koltuğun bu kadar geride olması aslında bir yönden işime geliyor. Arkasından hareketleri geçebiliyorum yani. Bak sen orayı ayarla, ben burayı ayarlayayım. Şuraya denk geleceğiz ya. Şurayı keseceğiz ya. Ben seni bak hep aydınlatma ile ilgili asiste ettim. Çalışırken hiç seni karanlıkta çalıştırmadım. Ben işi bitirdim, sen daha aydınlatma.
Şu garaja şu yakışıyor.
Fakirliğin gözü kör olsun. Evet, ilk çıkış videosu. Tamam, bu böyle tamam. Onunla ilgili bir sıkıntı yok.
Abi çaydan sonra her şeyi yaparız. <laughs> Çay molası abi.
Çay molası, tamam.
Reha abi çamur derken oyun hamurundan mı bahsediyorsun?
<laughs> Oyun hamuru deyince birazcık komik oluyor tabii ki de öyle demeyelim. Model hamuru diyelim. Yani bunu heykeltıraşlar kullanıyor. Bir şeyin modellenmesiyle ilgili zaten biz de bir heykeltıraşlık işlemi yapıyoruz yani. Yaptığımız bu aslında mini bir şekilde. Selçuk Ustam da bu arada heykeltıraştır yani mesleklerinden bir tanesi de budur. Motor indirir, kaporta yapar vesaire yapar. Dört parmağında dört marifeti olan bir ustamızdır, bir kardeşimizdir. Sağ olsun, onu da çok seviyorum. Kahrıma katlanıyor benim. Selçuk Usta'ma da bunu anlatmam gerekiyor, anlaşmamız gerekiyor. Ben kendi yaptığım şeyleri de bazen beğenmiyorum. O yüzden böyle hızlı hızlı değiştirebilmek ve görebilmek adına en güzeli görmek yani. Ama kafamda kabaca bir şey var. Daha kaç kere bozarız, daha kaç kere yaparız bilmiyorum. Ama kafama yatana kadar devam edeceğim bunları yapmaya.
Abi kokpitin ilerleyişi çok güzel ama gözüme bir şey takıldı açıkçası. El freni nerede?
Nedir? Ne nerede? Pardon?
El freni.
Güzel soru. Bizim hiçbir şeyimiz kokpitte mekanik olmayacak. Yani mekanik hiçbir işlem yapmayacaksınız. Vitesinden tutun, start stopundan tutun. O altılı göstergemiz var ya, ortada gördüğünüz altılı gösterge. Onların içerisinde bir tanesine basacaksınız ve elektronik bir el freni, daha doğrusu elektrikli bir el freni olacak.
Abi koltukla bir kavganız oldu sanırım.
Yo, öyle bir şey olmadı yani. Sadece birazcık direndi bize. Daha doğrusu bana direndi. Ben de gereğini yaptım. Bunu biz yerine niye oturtturamıyoruz ya? Şuna gelmesi lazım.
Geriye mi alıyoruz? Öyle bir şey yapıp da oturtuyoruz. Doğru mu?
Bu arada yani bir kokpiti yaparken bir şeyin zor olmasının şeyi şu, kokpitte her şeyin bir ilişkisi var, her şeyin bir bağlantısı var. Kaportada böyle değil, motorda böyle değil. Kokpitte çünkü bir döşememiz var. Bu döşemeye göre de bir şeyleri dizayn etmemiz gerekiyor. Aksesuarlarımız var. Bu aksesuarlara göre bir şey dizayn etmemiz gerekiyor. Bir de projemizde içerisi çok küçük bir alan. Yani gerçekten 300 SL Gullwing iç kokpiti çok küçük bir alan olduğu için böyle çok küçük alanlarda, dar alanlarda kısa paslaşmalar gibi bir tabir vardır ya. Tam onu yaşıyoruz burada. O yüzden birazcık zorlanıyoruz. Dediğim gibi güzel gidiyor. Ben aslında bu işle ilgili bunu duyduğunuzda üzülebilirsiniz. 3 ay gibi bir zaman vermiştim ama belki böyle bir hafta 15 günde de çok hızlı bir şekilde bitirebiliriz. Ayrıca da koltukla ilgili de çok efsane şeyler geliyor. Onu da vakti zamanı geldiğinde, kokpit birazcık şekillendiğinde paylaşacağım sizlerle.
Abi 54 model klasik bir araca bu kadar teknoloji fazla değil mi?
Yok, bence çok fazla değil. Zaten projemizin amacı bu. Daha önce de söylediğim gibi araba klasik mi? Klasik. Alman mı? Alman. Biz bunu Amerikan motoru oturtturduk mu? Oturtturduk. Yani her şeyin bir ironi tarzında tersini, karşıtını oluşturmaya, zıttını oluşturmaya çalışıyoruz. Evet, 1954 model bir araca, bu kadar efsane bir araca bu kadar teknolojiyi yüklüyoruz. Bunu da özellikle yapıyorum. Bundan da kaçınmıyorum yani. O yüzden diyorum ya, içinde bir tane mekanik olarak hiçbir şeyin çalışmasını istemiyorum. Bunu özellikle bu hale getiriyorum. Yani teknolojiyi istiyorum. En sonuna kadar da zorlayacağız. Bu haftamız böyle geçti. Kokpitle ilgili çalışmalarımız hala devam edecek. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bence kapanışı güzel yaptım.
Güzel güzel.
Bence de.